Başkanım hoş geldiniz. Arkadaşlar Cumhuriyet. Neredeyiz biz şu an burada haritada?
Şuradayız bak.
Kırmızı yer mi?
Şu kırmızı yerdeyiz.
Tamam.
Şimdi eski Tahtaköprü dediğimiz noktalar şu taraf. Elimin olduğu yerler ve şu taraflar yeni imarın olduğu yerler.
Tamam.
Burası Tahtaköprü tam girişi.
Tamam.
Hatırlarsanız sağ sapıyoruz ya.
Tamam.
Buralardan itibaren böyle arsalar var. Tabii zaman zaman artık burada bir tane de olsa yol olmadığı için yerleşimler orada.
Yerleşimler burada. Burada da var.
Buralar artık böyle yeni imar planlarının olduğu yerler.
İyi oldu.
Bu önümüzdeki yer.
Bu şeyi başkanım.
Bu da drone görüntüsü.
Şu an biz şu noktadayız.
O daha net gösteriyor.
Şurayı açtık başkanım. Şurayı açtık. Şurayı, ara bağlantıyı, burayı.
Güzel, güzel.
Bir de en son şuradayız.
Şu an drone yukarıda bu arada.
Evet. Aha.
Şey yapabiliriz,
Canlı verebiliriz.
Şu bölgede de bir açma
yönlendirebiliriz.
Anladım.
yaptık. Orada da bir Halil Malkaç.
Halil Malkaç'a mı? Evet.
Evet, Ali abi.
Tamam.
Yeni yaptı. Şimdi ön tarafına kazının
Kaç ben baktım da.
öyle mi? Tepeye öyle kulübe yapmış o.
Evet, öncelikli olarak herkese hayırlı günler diyorum. Bugün Tahtaköprü mahallemizdeyiz. Şehrimizin tüm 116 mahallesine hizmet götürme yarışı içerisinde tüm ekiplerimiz sahayı bir şantiye gibi kullanarak nerede ne ihtiyaç varsa, ne ihtiyaç doğmuşsa ve planımıza neyi aldıysak onu bir bir yerine ve zamanla uygun bir şekilde işletmeye devam ediyoruz. Bugün burada Tahtaköprü mahallemizde bir yeni sokakların açılması, şu anda işte üzerinde gördüğünüz, durduğunuz, göründüğü gibi ham yol çalışmaları, bir de arazi yolları düzenleme çalışmaları yürütülüyor. Burada bilgi vermek gerekirse 6105, 6100, 6112, 113, 116, 114, 6125 ve 130, 6130. sokaklarda ham yol çalışmaları tamamlandı. Bu çalışmayla beraber 1300 metre uzunluğunda yol açım işlemi gerçekleştirildi. Yine 6500 metreküp kazı yapılıp da 11.000 ton dolgu malzemesi kullanıldı ve yaklaşık 1 milyon TL'lik bir çalışma gerçekleştirildi. Arazi yolları bakım onarım çalışmaları kapsamında da 2.6 kilometre arazi yolu alt temel malzeme serimini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bu alanlarda yeni yeni inşaatlar yükselmeye başladı. İmarlı alanlar buraları. Bu alanlarda vatandaşlarımızın da bir an önce inşaatlarını yapabilmesi adına biz de kendi adımıza belediyecilikle ilgili olan ihtiyaçları karşılıyoruz. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizin de BUSKİ Müdürlüğü marifetiyle de kanalizasyon ve içme suyu türü altyapı çalışmaları devam ediyor. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok, çok teşekkür ediyorum. Burada önemli olan vatandaşın kendi arazisinde, arsasında evini, konutunu, yerine göre işte neyse sanayi parseli olabilir bu, ticari parsel olabilir. Burada yapacağı faaliyet öncesinde bizim onlara gerekli altyapıyı oluşturmamız gerekiyor. Bununla alakalı da daha ekonomik anlamda da daha güçlü bir duruş sergileyerek bunları bir bir yapmamız gerekiyor. Tabii yolların oluşumu açıkçası çok kolay olmuyor. Yani teknik anlamda kolay olmuyor. Çünkü önce alt temel malzemeler atılarak yolun bir süre oturması bekleniliyor. Sonrasında da kaplama faaliyetlerine geçiliyor. Bunlar da inşaat çalışmalarına eş zamanda yürütülerek yetiştirilmeye çalışılıyor. Çalışmanın hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen çalışma arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.